İzleyicilerimizden de mesajlar gelmeye başladı. Hem Twitter'dan hem de Instagram'dan. Mesela Nabi Bey diyor ki ihtiyacımız olan maskesiz, mesafesiz, sevgi dolu bir yaşam, koronasız bir hayat. Evet, dileğimiz bu. Ve hani bir Temmuz itibariyle hayatımızda yeni yeni normalleşmeler başlayacak. Bu normalleşmeler neyi içerecek? Bunu yine hep birlikte konuşalım bu başlık altında. Bizlere günaydın diyen izleyicilerimize, herkese yine selamlarımızı iletmiş olalım. Memleketin çeşitli bölgelerinden, mesela Adana'dan Arzu Hanım, Arzu Eratak günaydın diyor. E, ve yine Artvin Kemalpaşa'dan e, Ayşe Hanım'ın selamlarını aldık. Siz bize nereden günaydın diyorsunuz ve sizin gündeminizde ne varsa ihtiyacımız olan başlığı altında hep birlikte konuşalım. Bugün gazetelerin de ilk sayfasında ilk haberimiz için Marmaris'e gideceğiz. Marmaris'te İçmeler Mahallesi'nde dün başlayan, dün sabah saatlerinde başlayan orman yangını hepimizi çok endişelendirdi, hepimizi çok kaygılandırdı. Bir yandan ormanımız, diğer yandan da bir canımızı kaybettik ve bugün hani Korkusuz Gazetesi, Korkusuz Gazetesi'nin ilk sayfasında ama pek çok gazetenin de yine ilk sayfasında yer alan bir haber, yüreğimiz yandı manşetiyle, başlığıyla. Tatil cenneti Marmaris'te otellerin ve denizin hemen yakınında çıkan orman yangınında iki çocuk babası ormancı şehit düştü ve şimdi hemen sizleri Marmaris'e götüreceğiz. Marmaris'e geçmiş olsun ve biz bunu maalesef her yaz konuşuyoruz ve artık bunun gündemimizden çıkmasını istiyoruz bu orman yangınlarının, çünkü ciğerlerimiz yanıyor.
Şu an simsiyah dumanlar aşağı doğru sahile, plaja doğru iniyor.
Marmaris İçmeler bölgesinde ormanlık alanda yangın çıktı. Alevlerin arasında kalan bir orman işçisi hayatını kaybetti.
Marmaris yangından üzücü bir haber aldık. Bir şehidimiz var.
Muğla'nın Marmaris ilçesine bağlı İçmeler bölgesinde karayolu üstündeki ormanlık alandan saat on otuz sularında alevler yükseldi. Yangın rüzgarın da etkisiyle büyüdü.
Hava sıcaklığının otuz beş derece, nemin yüzde yirminin altına düştüğü ve otuz beş kilometre rüzgarın olduğu ve yerleşim yerlerinde bir o kadar yakın olduğu çok hassas bir yangınla arkadaşlarımız mücadele etti.
Oteller ve yerleşim yerlerine yakın çam ağaçlarıyla kaplı bölgede başlayan yangına havadan ve karadan müdahale edildi.
Sahile kadar indi. Üç helikopter hala söndürme çalışmalarını yapmakta.
Yangına müdahale eden ilk ekipte görevli Görkem Hasdemir ters rüzgar nedeniyle alevlerin arasında kaldı, yaşamını yitirdi. İki çocuk babası Hasdemir'in ölümü arkadaşlarını yasa boğdu. Hasdemir on yıldır yaz aylarında geçici orman işçisi olarak yangın söndürme çalışmalarına katılıyordu.
Yangını söndürmeye giden bir itfaiye aracı da otomobille çarpıştı. beş kişi yaralandı. yüz hektarlık alanı küle çeviren yangın öğleden sonra kontrol altına alındı. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli yanan alana otel yapılacak söylentilerine tepki gösterdi.
Sosyal medyadan olsun, Twitter'dan olsun, diğer taraflardan olsun gene buraya otel yapacak falan gibi söylemler var. Ben bunları hepsini, bu söylemlerin e, hepsini söyleyenleri bir şehidimizin olduğu bugün de Allah'a havale ediyorum. Allah onları bildiği gibi yapsın. İlk fırsatta buraları biz tekrar dikim yapacağız.
Denizli'nin Merkez Efendi, Antalya'nın Alanya, Osmaniye'nin Hasanbeyli ilçeleriyle Bingöl'de de ormanlar alevlere teslim oldu. Onlarca dönüm alan küle döndü.